Sabah uyanıp kendime geldikten sonra odanın penceresini açıp içeriği havalandırıp biraz hayatı sorgulayıp temiz hava aldıktan sonra disiplin her şeydir. Otelde olsak bile yatağımızı toparlayıp gün içinde giyeceğim kombini seçip banyoya geçip abdest alıp dişimi fırçaladıktan sonra kahvaltıya inmek üzere odanın kapısını kilitleyip mutfağa gidiyorum. Güzel bir tabak hazırladıktan sonra manzara eşliğinde arkadaşımla sohbet muhabbet bir güzel kahvaltımızı yaptıktan sonra en iyi terapimizin sonuna geliyoruz. Odaya gitmeden önce şu güzel manzarayı birkaç saniye izleyip aşağı inip duşa geçiyorum. Duşumu aldıktan sonra kombinimi giyip bir güzel hazırlandıktan sonra en yakın ilk rotamız olan Dergah Halil Camii'de namaz kılıp Balıklı Göl tarafına geçiyoruz. Balıklı Göl'de gezip balıkların karnını doyurduktan sonra Ayn Zeliha bahçesine gidip arkadaşımla sohbet ilahi eşliğinde helal daire içinde eğlendikten sonra yola koyulup Göbekli Tepe'ye doğru gidiyoruz. Görmek için sabırsızlandığım tarihi önemi bir yana ben gittiğim zaman büyülenirim zannetmiştim ama hiç de öyle olmadı. Neyse 4-5 tane taşı görmüş olduk. Maksat görmedik demeyelim diye. Burada Abdülkadir Geylani'nin oğlu ilim ve tasavvufla ilgilenmiş ve Kadiri tarikatının yayılmasında büyük katkı sağlayan babasının yolunda devam eden saygın bir din alimi olan Ebu Salih Hazretleri'ni ziyaret edip duaların kabul olduğu o yere, o camiye gelip şadırvanda abdest alıp caminin içine geçip namaz kıldıktan sonra Hazreti Eyüp'ün hastalanıp çile çektiği mağarayı ziyaret ettikten sonra hemen yanında Hazreti Eyüp'ün hastalığına şifa bulduğu sudan su içip rotamıza devam ediyoruz. Ebu Salih oğlu Abdülkadir Geylani torunu olan Arış Baba türbesini ziyaret edip dua ettikten sonra Urfa'da biraz dolandıktan sonra acıkıp kuşbaşı kebabını yiyip El Ruha Oteli'nin altında bulunan mağaraları gezdikten sonra kahve içip hemen yan tarafta masanın üstünde bulunan kitap dikkatimi çekince alıp birkaç sayfa okuduktan sonra hazır Urfa'ya gelip diyet bozmuşken güzel memleketin tatlısını yemesek olmazdı. Diyete önem verdiğim için fazla yemeden geriye kalanını israf olmasın diye zorla arkadaşlara vermeye çalışıyorum burada. 12. imamların 5.si olan İmam-ı Muhammed el-Bakır Hazretlerini ziyaret edip dua ve Kur'an okuduktan sonra biraz durup dinlenip temiz köy havasını içime çektikten sonra aşağıdaki yapıları görünce merak edip görmeye gidiyorum ve hiçbir şey anlamadan gittiğim gibi geri geliyorum maalesef. Tekrardan yola koyulup Harran evlerini ziyaret edip görmeye gidiyoruz. Burada tam 40 yıl öncesine kadar insanlar yaşıyormuş. Oradaki yerel halktan dinledik. Devenin nasıl yaratıldığına bakmazlar mı ayetini merak edip deveye yaklaşıp baktıktan sonra bir kez daha Allah'ın kudretine ve sanatına aşık olup tekrardan yola koyulup İslam'ın büyük alimlerinden Hayat-ı Harrani Hazretlerini ziyaret edip dua ettikten sonra namaza yakalanıp cemaatli bir şekilde namaz kıldıktan sonra hemen yanında bulunan mezarlıkta biraz ölümü tefekkür ettikten sonra yola çıkıp Urfa'nın isot ve ciğerini yedikten sonra garaja geçiyoruz eve dönmek için. Dolu dolu çok keyifli ve zamanı bereketli bir geziydi. Urfa turu bitti ve ben de bittim.